Bugün 12 Ocak Pazartesi. Türkiye resmen donuyor. Sabah uyandık, her yer bembeyaz. Gerçekten bu işin şakası yok. İstanbul, Ankara, Kocaeli, Tunceli gibi bazı illerde kar tatilde iki güne çıkmış bulunmakta. Dışarı çıkacakların dikkatine, yollar kapalı, uçuşlar da iptal zaten. Çayınızı, kahvenizi alın. Beni izlemeye devam edin. Ve hemen ayrıca dışarı soğuk ama cüzdanlardaki yangın da devam etmekte. Alev alev motorin bu gece yarısından itibaren 1.8 kuruşluk bir zam geldi. Şimdiden kuyruklar petrol ofislerinde oluşmaya başladı. Elinizi çabuk tutsanız daha iyi olur. Tabii ki haber sadece bununla mı sınırlı değil. Çünkü gram altın bu sefer 6382 TL'yi görerek tarihin en yüksek açılışını yaptı. Dolar ise zaten 43 TL'yi çoktan aşmış bulunmakta. Siyasette de sıcak gündem var. Siyasette kazan kaynıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yılın ilk MYK toplantısı yapılıyor. Masada terörle mücadele ve ekonomi var. CHP tarafında ise Cumhurbaşkanlığı adaylık ofisinde istikrarlı bir toplantı var. Yani memlekette gündem bitmiyor. Uzun zamandır ülkeyi yöneten AK Parti sizce ekonomide başarılı mı? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Çünkü bu benim için çok önemli. Yorum ve abone olursanız algoritma beni daha üst sıralara çıkartıyor. İzlenme konusunda daha çok önermeye başlıyor. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.